Altın dünyadaki en değerli şey olmalı. XO Alperen'den hepinize merhaba. Şimdi karşınızda altın çıkarma oyunu oynuyoruz. Bizim bir tane böyle madenci dayı var, böyle sefil, böyle bitmiş artık, yaşlı böyle ve para istiyor ve para için ne yapıyor? Gitmiş böyle madenleri aramış, araştırmış, en güzel altın madenlerini bulmuş. Ama bizim bu çılgın madenci dayının tek bir sorunu var. Yer altını göremiyor. Böyle bir tane kancası var, kancayı böyle atıyor ve o kancayla altınları yakalamaya çalışıyor. Ama göremediği için de yakalayamıyor. Ve aynı zamanda bu altınları yakalamak için bir dakika süresi var. Ve biz de o yüzden bu manyak çılgın madenci dayıya yardımcı olacağız. Çünkü benim gözlerimde bakın X-ray özelliği olduğu için ben yer altındaki altınları görebiliyorum yani. Ve büyük ihtimalle sizde de var çünkü siz de görebiliyorsunuz. O yüzden bu manyak madenci dayıya yardım edeceğiz. Hadi bakalım ne olacak.
He evladım, bana bir yardımcı ol da şu altınları alayım ya.
Ya madenci dayı sen manyak mısın ya? Sen nereden buldun bu kadar çok altın olan bir yer? Sen çok çılgın bir şeysin he.
Ya ben buldum, sen karıştırma bak. Sen bana bir yardımcı ol, bir kurtulayım ya. Eğer bak bir dakika içinde en azından altı yüz elli lira değerinde altın bulursak ikinci bölüme geçeceğiz. Yani diğer maden yatağına. Orada daha fazla altın var ve gittikçe de artıyor. Ama bu altınların benim para hedefime ulaşması gerekiyor. Yoksa aç kalırım ha, aç kalırım.
Tamam ya manyak madenci dayı, sakin ol, halledeceğiz. Senin o para hedefine ulaşacağız, sıkıntı yok. altı yüz elli lira mı? Tamam bak şimdi var ya bak bin liralık altın çıkartırız buradan. Bende bir göz var var ya bak, öf inanılmaz bir şey yani.
O zaman bu videoyu izleyenler alttan like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu da açmayı unutmasınlar da hemen başlayalım ya. Bana motivasyon gerekiyor. Bunları yapsınlar lütfen yani.
Öyle mi yaşlı manyak madenci dayı? Evet şu ailesi. Madenci dayının motivasyona ihtiyacı var yani, o kadar ağır altınları çekecek. Bunları yapmayı unutmayın. Hadi bakalım şimdi bak şu altını hemen çekelim bak, hop. Evet gördün mü madenci dayı, süper bir şey yakaladık.
Yakaladık ya, göremiyorum bakayım. Oo görüyorum şimdi. Lan dev altın bu, zengin olduk. Oh beş yüz lira değerinde ha.
Ya bak ben demiştim ha, bak şunu çek.
Ne çektik lan, altın mı çektik?
Eee altın çektik evet.
Lan bu taş bu, lan taş bu, taş hiç para etmiyor, yirmi lira ediyor lan.
Lan madenci dayı tamam dur pardon ya bak. Eh bak şimdi yakaladık, güzel bir şey yakaladık, güzel güzel. Hop bak gördün mü, yüz lira değerinde altın.
Ya küçükmüş bu ya.
Ya o kadar küçük değil yani, gene güzel. Bir tane torba var böyle soru işareti var üzerinde ya, onu alalım mı?
Al al, neymiş bakalım.
Alayım, aha yakaladık.
Hadi bakayım, çekiyorum evlat.
Hadi çek bakayım madenci dayı ne gelecek. Hop oha.
Lan yirmi lira ne? Ne yapacağım ben yirmi lirayı?
Yani şansımıza işte o geldi yani, bakalım. Attık kancayı, hadi bakayım. Lan tam yakalamıştık, bölüm geçti ya, süremiz bitti. Toplam yedi yüz kırk lira değerinde altın çıkarmışız XO ailesi ya, çok güzel he. Şimdi yedi yüz kırk liramız var, çok güzel. <laughs>
Oo ne yapıyorsun lan kardeş? Eşya almak istiyor musun? Bak madenci dayıya yardımcı olur bunlar.
Sen kimsin lan?
Ben dükkancıyım. Bu madendeki en iyi mallar bende bak. Ne istiyorsan hepsinden var.
He hepsinden var mı? Ee, şey var mı ya böyle bir dinamit falan var mı? Bazen yaşlı manyak madenci dayı böyle taş falan çekiyor. O taşı patlatalım böyle ya, zaman kaybediyoruz sonra.
Olmaz mı kardeşim ya? Gel bak burada.
Bakayım bu mu? Aha. Oha lan yüz seksen beş lira dinamit mi olurmuş? Kazıkçı mısın lan sen?
Almasana ama kardeşim ya, yürü git.
Yürü git lan, tamam almayacağım şu an.
Bu para bize bir kere lazım sonraki bölüm için. Direkt geçiyorum ben.
İyi, sinirlendim.
Aha bak Alperen, bu sefer çok büyük bir şey kaldık ha.
Evet ya bak çok büyük bir şey, bak çok ağır çekiyorsun. Of, dev altın.
Oo beş yüz altın değerinde zengin olduk lan, aferin Alperen.
Teşekkür ederim madenci dayı bak.
Bu sefer de galiba güzel bir şey tuttuk.
Eee tutmadık bence.
Lan bu ne taşmış bu ya?
Ee, pardon madenci dayı bak, tamam şimdi tut bunu. doksan iki lira değerine bak, gördün mü? Mis gibi şey tuttuk bak böyle. Soru işareti çanta.
Bu seferki bayağı zor gibi duruyor ya.
Evet evet bak çok büyük altın yakaladık ha madenci dayı, mükemmel. Tam beş yüz lira değerinde, şu an toplam bin sekiz yüz kırk üç liramız oldu, harika. Tut bunlara bak.
Lan bu ne elli lira değerinde altın ya, minicik Alperen tutma bunları.
Ama ne yapayım madenci dayı, bir sürü etrafta şey var yani, engel var. Şu an bak hadi şunu yakalayalım bakalım, hop yakaladık mı? Aha yakaladık.
Ne çektik lan bakayım? Oo güzel güzel, beğendim bunu, yüz altın değerinde.
Bak bir saniye kaldı. Lan aha aldık. Güzel. Tam iki bin doksan üç liramız oldu XO ailesi. Bu bölüm var ya bayağı altın çıkarttık ha. Resmen zengin olduk ya. Hadi bakalım.
Oo kardeş geri geldin he.
E sen yürü git artık ya. Sen çok kazıkçısın bir kere.
Ama bak çok ihtiyacın olur sonraki bölümlerde. Gittikçe zorlaşıyor.
Öyle mi diyorsun ya?
Bence almalısın yani dinamiti.
Anam bakayım diğerleri neymiş peki? Güç iksiri, oha. Bu neymiş? Dört yapraklı yonca. Ne işe yarıyor bu?
Ve o soru işaretli çantalardan daha iyi eşyalar çıkıyor kardeşim.
O zaman ben dinamit alayım ya. Bakayım. Bunun fiyatı artmış. iki yüz altmış sekiz lira olmuş.
Eee kardeşim sen almayınca fiyatlar arttı ya.
Fiyatlar arttı mı? Nasıl arttı hemen ya fiyatlar?
Eee yemeğinin malını yerler. Ya al ya da git.
Tamam be, alıyorum artık ya, bu ne? Sonraki bölümü artık bunu üç yüz lira falan yapar ya, alayım en iyisi. Tamam bir tane aldım.
Hayırlı olsun kardeşim, güle güle kullan ya. Ama dikkat et, dinamit çevresindeki şeyleri de patlatır bak.
Oha yani altınları falan da mı patlatabilir?
Evet çok dikkatli kullan.
Anam hadi bakayım ne olacak. Şimdi iki bin on lira yapmamız gerekiyormuş.
bin sekiz yüz yirmi beş lira var evladım, hadi bakayım. Hadi başaracağız.
Ya başarırız lan madenci dayı ya, çok az varmış bak. Bunu al hemen, hemen dinamit kullan. Boom, gördün mü bak patlattık onu.
Oo çok güzelmiş lan, zaman kaybından kurtulduk ha.
Tabii ya bak ben diyorum sana madenci dayı sen çok manyak bir şeysin ama ben daha manyağım bence. Tuttuk bak bunu da harika. Tam elli altı, tam elli lira değerinde altın bak. Ben çanta var burada, al, alır mıyız? Al, alamadık lan, alamadık lan.
Lan Alperen niye boşluğa sallıyorsun kancayı?
E, pardon madenci dayı ya, yanlışlıkla oldu, tamam hadi bunu aldık bak. Bu tam bak yüz lira değerinde böyle mükemmel bir altın bak. Çantayı püh gene tutamadık lan. Minicik yapmışlar ya, tutamıyoruz. Evet tam iki bin altı yüz yetmiş beş liramız oldu ya. Cidden çok güzel ya, hadi bakayım.
Oo kardeşim hoş gelmişsin.
Şu anda hani hiç hoş gelmedim. Sen yine bak beni kazıklayacaksın değil mi?
Yok ya bak bu sefer sana özel indirim yapıyorum ya. Bak dinamite.
Bakayım anam on dört lira alayım bakayım, güzel güzel.
Çok ucuz ya bak ben diyorum.
Ana yeni bir kitap var burada, bu ne?
Sonraki bölümde taşların fiyatını çok daha arttırıyor. Altın kadar değerli olacaklar.
Oha altın kadar mı?
Yani kardeşim altın kadar değil ama baya değerli olacaklar.
He, yani iyi o zaman alayım bakayım, on bir liraymış, aldım güzel. Hadi bakayım gidiyorum o zaman ben. Hedefimiz şimdi üç bin doksan beş liraymış, hadi bakayım. Yakalıyorum böyle bunları. Annem bu ne minik fareler var ya.
He Alperen fareleri tutma ya, bunlar beş para etmiyorlar.
Beş para etmiyorlar mı? Emin miyiz bak, tutayım bakayım bir tane, kaç para ediyormuş. Tuttum, aha bak. Anam iki lira diyormuş lan bunlar.
Ya ben demiştim ben demiştim. Oğlum niye tutuyorsun fareleri?
E, çok tatlılar, yakalarım onları, bir şey olmaz.
Hop bak aldık çantayı da. Anam alamadık lan, dinamit patlat. Aldık bak, çantayı aldık.
Çantamı aldık, hadi bakayım ne gelecek, hadi oğlum hadi oğlum.
Hadi bakalım hop. Aa dinamit geldi böyle şey, güzel. Kullanalım hemen, bak taş patladı. Hop mükemmel.
Ulan var ya Alperen çok şanslıyız ha, dinamit geldi.
Tabii ya bak ben diyorum şimdi bak aldık dev gibi altını, mükemmel. Tam beş yüz lira. Hop şöyle attık anam.
Ne yakaladık ne yakaladık, büyük altın mı?
Ee, yani sayılır. altmış lira verdi yuh. Neredeyse altın gibi, neredeyse altın yüz lira falan böyle işte küçük. Bu da küçük altına yakın verdi. O kitap işe yaradı ya, çok güzel. Tam üç bin iki yüz on altı lira yapmış XO ailesi. Cidden çok güzel. Bizim madenci dayı zengin oldu ya. <laughs> Evet XO ailesi. Madenci dayıya bayağı para kazandırdık yani. Çok zengin oldu. Ve ben de cidden çok çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan videoya like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşuna açmayı unutmayın. Ve TikTok'a, Instagram'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.